Buildings Marketin raporuna göre Türkiye'ye gelen Suriyelilerin iki bin on birden bu yana Türkiye'de yaklaşık beş yüz milyon dolar sermaye yatırımı yaptığı öğrenildi. Bu konu hakkında ne söylersiniz? Evet, şimdi e, bakın Türkiye'deki Suriyelilere bir sürü laf söylüyorlar. Onların buradan göndermeye çalışıyorlar. Ee, özellikle bazı partiler bu konu üzerinde çok duruyor. Ee, Suriyelileri tamamen başlarına bela gibi Türkiye'nin kaynaklarını yiyip tüketen varlıklar gibi görüyorlar. Halbuki bakın beş yüz milyon dolar bu az bir rakam değil. Eğer bu rakamlar doğruysa belki de daha fazladır, belki daha azdır, bilemiyorum. Bu kuruluşun tespitine göre beş yüz milyon dolar civarında bir yatırım yapmışlar. Zaten biz de gözümüzle görüyoruz. Yani bir sürü yerde Suriyeliler dükkanlar açıyorlar falan. Yani bu bir yatırım. Ee, demek ki Suriyeliler Türkiye'nin başına bir bela değil. Evet, yani bir halk üç dört milyon yabancıyı istemeyebilir. Ama istememek başka bir şey, onlara iftira atmak başka bir şey. Yani istemeyebilirsin. Fakat bunları buradan kovalım diyemezsin. Çünkü adamın gideceği yer yok. Hala savaş devam ediyor. Nereye gitsinler? Ukrayna'dan e, da milyonlarca insan Avrupa'ya gitti. Bak Avrupalılar böyle konuşmuyor. Bunları kovalım, def edelim demiyorlar. Ya biz Müslümanız yani. Ve bu insanlar tamamen de Türkiye'ye, e, Türkiye'nin başına bela değiller. Türkiye bunlara zaten bir yardım falan yaptığı yok ki. O eskiden de, eskiden biraz yardım etti ilk yıllarda. E artık hepsi zaten Türk, e, yani sanki Türkiye'li gibi oldular. on iki yıldır buradalar. Türkçeyi öğrendiler, iş sahibi oldular, çalışıyorlar. Hem ucuz iş gücü, Suriyeliler daha ucuza çalışıyor maalesef. Böyle. Ucuz iş gücü ihtiyacını karşılıyorlar. Türkiye'nin ucuz iş gücü ihtiyacını Suriyeliler karşılıyor, Afganistanlılar karşılıyor. Diğer taraftan da bunların içinde malı mülkü olanlar var, tahsilli insanlar var. Bunlar da Türkiye'ye bir katkısı var. Bir sermaye getiriyorlar, dış sermaye. Evet, çok büyük bir rakam olmayabilir beş yüz milyon dolar. Ee, ama yani en azından bu insanlar Türkiye'ye yük değiller demek ki. Kısmen de olsa istihdama da yardımcı olmuş oluyorlar.
Yani söylediğim gibi bir millet yani bu kadar mülteci istemiyoruz ya da işte bu kadar göçmen istemiyoruz diyebilir. Hakkıdır diyebilir ama e, iftira atmadan. Yani bunlar şöyle kötüler, böyle kötüler, şöyle işler yapıyorlar, böyle işler yapıyorlar falan deyip ya da işte biz bunlara bakmak zorunda mıyız, bunların karnını doyurmak zorunda mıyız? Ya da işte başkalarına, Türk halkına verilmeyen haklar bunlara veriliyor falan gibi böyle yalan söyleyerek, iftira atarak bu iş yapılmamalı. Yani biz yani Suriyelilerin gitmesini istiyoruz artık denilebilir. Ama gidecek yerleri varsa bunu söyleyebilirsin. Savaş hala devam ediyor. Savaş bitirilmeli evvela. Ve Suriyelilerin de kalbi kırılmamalı. Sonuçta hepimiz Müslümanız. Onlar da burada misafir gibiler. Bizim başımıza gelmiş olsaydı, biz Suriye'ye sığınsaydık, Suriyeliler böyle konuşsaydı kendimizi kötü hissetmez miydik? Yani bunu da unutmamalıyız.